Taban maaş hakkımız geri alacağız.
Taban maaş hakkımız geri alacağız. Taban maaş hakkımız geri alacağız.
Yaşasın öğretmen dayanışmamız.
Yaşasın öğretmen dayanışmamız. Yaşasın öğretmen dayanışmamız.
Burada bir soru sorulması gerekiyor. Eryaman okullarının patronu Burak Bey nerede? Biz çok iyi biliyoruz nerede olduğunu. Eryaman okulları öğrencilerini sırf kaynaştırma eğitimi olsun diye Esenboğa kampüsüne yollamış. Neden peki? Buradaki öğretmenlerin mağduriyetini görmesinler, öğrenciler duymasınlar diye mi? Bir soru da Milli Eğitim Bakanlığı'na gelecek. Burada çalışan öğretmenlerin ve diğer meslek gruplarının aylardır maaşı ödenmiyor. Peki Milli Eğitim Bakanlığı'nın bundan haberi var mı? Varsa neden denetlemeye gelinmiyor? Geçtiğimiz günlerde e, Yusuf Tekin'in açıklamaları oldu. Özel öğretim yönetmeliğine dair bir takım değişikliklerden bahsetti. Bizim nazarımızda hiçbir değişiklik yok. Şöyle ifade edelim, hatta şöyle soralım. Sefalet ücretlerine çalışıyoruz, mahkum ediliyoruz. Çalışma koşullarımız çok kötü. Buna dair herhangi bir değişiklik var mı?
Hayır.
Peki iki bin on dörtte elimizden alınan taban maaş hakkımız vardı. Taban maaş hakkında şöyle diyordu: özel sektörde çalışan eğitim emekçileri kamudaki denginden düşük maaş alamaz. Peki bu yasa geri getirildi mi?
Hayır.
Hayır.
Peki güvencesiz çalışma koşullarımız? Bugün çalışıyoruz, yarın iş kaybımız olacak mı diye kaygılanıyoruz. Onlar düzeltti mi? Düzeltildi mi?
Hayır.
Biz sefalet ücretlerimizi değiştirmeyen, çalışma koşullarımıza dair herhangi bir iyileştirme olmayan yönetmelikleri kabul etmiyoruz. Ve buradan sesleniyoruz. Biz bu yönetmelikleri, yasaları değiştirebilecek güçteyiz. Yeter ki omuz omuza verelim. Her okulda hak gaspına uğrayan arkadaşlarımız gibi böyle cesaretler gösterip açıklamalarda bulunalım. Milli Eğitim Bakanlığı'na tekrar tekrar görevini hatırlatalım.
Biz ne okullar önünde hakkımızı aramaktan geri dururuz, ne de Milli Eğitim Bakanlığı'na görevini hatırlatmaktan geri dururuz.
Ama sıra maaş ödemeye gelince iaşe için çalışılmaz, çalışın iaşe de gelir diyerek hak ettiğimiz ücreti istememiz dahi suçmuş gibi karşılandı. Peki tüm bu olumsuzluklara katlanan bir öğretmen nasıl mutlu olabilir? Öğrencisine nasıl faydalı olabilir? Geçinemezken ve bir sürü mar- baskıya maruz kalırken buna sessiz kalamazdık. Kölelik koşullarına evet diyemezdik. O yüzden buradayız, sesimizi yükseltiyoruz.
Eminiz bütün bunlar sadece bizim sorunumuz değil. Özel sektör öğretmenleri yıllardır yok sayılıyor. Kamuda çalışan öğretmenlerle aynı işi yapmamıza rağmen ve onlar gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nca atamamız yapılmasına rağmen üvey evlat muamelesi görüyoruz. iki bin on dörtte bir gecede kaldırılan ve kamuda çalışan öğretmenden daha düşük maaş alacağımızı ifade eden ka- kanunun tekrar yürürlüğe girmesi lazım. Taban maaş kanunu mutlaka çıkarılmalı. Bir öğrenciden yüz binlerce lira kazanan okullar ve kurslar bizlere asgari ücreti, hatta bazen daha azını reva görüyor. Bizler asgari ücret düzenini reddediyoruz. Haricinde öğretmenlerin dokuz on aylık sözleşmelerle çalıştırılması suçtur. Birçok kurumda öğretmenler sezon bitince istifaya zorlanıyor. Bizlerle yapılan sözleşmeler belirli süreli, yani bir yıl geçerli. Belirli süreli sözleşmelerle güvencesiz çalışıyoruz. Her yıl acaba patronum sözleşmemi yenileyecek mi korkusuyla yaşamamalıyız. Bizler güvenceli çalışmak istiyoruz. Belirli süreli iş sözleşmesine son. Kurumların çoğunda idareciler veya kurucular eliyle öğretmenlere ve diğer emekçilere mobbing uygulanıyor. Sözleşme yenilememe tehdidi yapılıyor. Bizler hatırlatıyoruz. Mobbing yapmak suçtur. Biz haklarını almak için Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası'nda bir araya gelen öğretmenler birlikte olmak için buradayken doğru yolda olduğunuzu iddia eden siz hakkımızı ödeme konusunda neredesiniz? Emin olabilirsiniz. Bu haksızlığı yapanların peşini asla bırakmayacağız. Buradan Özel Yolculuk Okulları kurucusu ve yönetimine yeniden belirtmek istiyoruz. Maaşlarımız, ek derslerimiz ve fazla mesailerimizi ödeyin. Bu hak gaspına son verin.
Ve hakkımı da hiçbir şekilde vermedi. Ee, yani ben bu insanın hakkımı helal etmiyorum gerçekten. Eğitim diyoruz, ahlak diyoruz, edep diyoruz, her şeyi diyoruz ama gerçekten bu okulda hiçbir şekilde eğitimin e'si olmadığı ve çocuklarımızın da e, her geçen gün olarak orada sıkıntı çektiğini biliyorum. Hiçbir eğitim e, verilmiyor, öğretmenlere değer verilmiyor.
Taban maaş hakkımız geri alacağız.
Taban maaş hakkımız geri alacağız. Taban maaş hakkımız geri alacağız.
Yaşasın öğretmen dayanışmamız.
Yaşasın öğretmen dayanışmamız.
Yaşasın öğretmen dayanışmamız.